Bakalım bakalım Ömer Bey ne yapıyor? Ha? Ömer'im ne yaptın?
İyiyiz işte Akif Bey. Yaşamaya çalışıyoruz.
He. Ya ne diyeceğim sana? Sizin o eve tekrar dönme şansınız hiç mi yok ya?
Akif Bey geçen de anlattım. Adamın annesini ve bizi istemiyor. Niye ısrarcı olalım şimdi yalandan yere?
Yani. Ne yapıyorsunuz? Amcanlarda mı kalıyorsunuz hala?
Ha. Hafta sonu buradaydık. İşleri bir toparlayalım, kiraya çıkacağız inşallah. Siz ne yapıyorsunuz? Hala aldığımız arazide misiniz?
Herhalde oğlum. Ne olacak diye. Mülkümüzün başında duruyoruz. Bekliyoruz mülkümüzü.
Atsana ya. Hayır hayır bana. Ya at.
Ne oluyor lan?
Atıyorum.
Kim neye vuruyor ya? Ne topu? Lan! Lan! Ne yapıyorsunuz ya? Yavrum evladım burada top mu oynanır ama çocuğum ya? Oynamayın burada, gidin başka yerde oynayın.
Abi burası bizim maç sahamız.
Hayır efendim, burası sizin maç sahanız değil. Burası benim şahsi arazim. Arazim. Ben de burada top oynamanızı istemiyorum. Gidin başka yerde oynayın efendim, Allah Allah.
Olmaz abi. Kalelerimiz burada bizim.
Allah Allah, hala kale diyor ya. Ya senin kalen varsa benim de tapum var. Tapum var, anladın mı? O yüzden burada oynamayacaksınız ya, bu kadar. Hadi gidin.
Gitmiyoruz. Gitmiyoruz. Gitmiyoruz.
Allah Allah. Gitmiyorsunuz. Al. Hadi gidin nerede oynuyorsanız. Hadi gidin oynayın. Hadi yürü. Tövbe, hiç terbiye de vermemiş. Allah Allah. Ömer'den de umudumuz kalmadığına göre başka yollara başvuracağız. Hadi bakalım Akif Efendi, işe koyulalım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.